Ee, şunu sorayım ama önce. Dediniz ya, bu geçerli, başarılı olsaydı on yedi Aralık bir totaliter e, yönetime Türkiye'ye geçmiş olacaktı.
Evet.
Bir yıldır da o halde olacaktı.
Evet.
Peki totaliter bir yönetim amaçlayan bir e, yapının e, üyeleri e, düzenlenen operasyonlarda niye demokrasiden ödün yok ifadesini hala kullanırlar sizce?
Yani e, çünkü e, <laughs> yani ne kullanabilir? Yani totaliter bir yapı istiyoruz. Hani e, bizim şey e, liderimize e, e, kayıtsız
Biraz daha sizin, sizin bunu söylemeniz, bu işi bilen birisinin bunu söylemesi daha önemli olduğunu düşündüğüm için soruyorum bunu.
<laughs> evet. Yani ya buna evet kayıtsız şartsız itaat istiyoruz. Yani bu söylenemeyecek elbette. Hı hı. Hani e, bununla ilgili şey olamaz ki yani bu noktada yani bu sürece bakarsak totaliter bir e, yani yönetim e, nasıl olur? Yani George Orwell Orwell'in malum e, hayvan çiftliği bir, ondan da ötesi şey bin dokuz yüz seksen dört ve orada çift dil.
Evet, evet. Malum. Hı. seksen dört.
Hani e, Barış Bakanlığı var, işi savaş organize etmek.
Evet, evet.
Yani burada e, yani e, ters bir dil kullanıyor. Aynı şekilde yani totaliter e, bir e, özleminiz var. Bunu şey yani demokrasi istiyoruz diye e, dile getirirsiniz. Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördünün izini takip edersek burada da e, <laughs> ondan çok farklı bir e, hani manzarayla yani yüz yüze değiliz.
Hı hı.
E, şu denebilir, burada e, çok o, keskin e, ve acımasız bir yargıda e, bulunduğum e, düşünülebilir. Ama ben bunu yürekten e, inanarak ve kesinlikle böyle olduğuna e, inanarak söylüyorum. Bunu da şundan dolayı söylüyorum Gökhan Bey, bu kısım benim için önemlidir.
Buyurun.
E, şimdi benim için e, yani sadece yani Gülen cemaati hareketi falan için değil, genel olarak bir kişi, yani bir e, zihniyet, yani bir topluluk, yani onu değerlendirmek için e, çok önemli bir e, kriterdir.
Hı hı.
Şu, e, zayıf olduğu yerde nasıl davrandığı ve nasıl bir söylem geliştirdiği değil. Güçlü olduğu yerde nasıl davrandığı ve nasıl bir söylem geliştirdiğiyle biz kişileri, e, toplulukları, toplumları, zihniyetleri tanırız. Bu anlamda yani bu yapının işte dışarıda e, o görünen yüzünde sevecen, demokrat, e, çok kültürlü, çoğulcu, hoşgörü e, ve şey muhabbet fedailiği e, söylemi taşıyan bu yapının e, içeride hani egemenliği altına aldığı e, kişilere hani nasıl bir şey e, hayat e, sunduğu, onlardan ne istediği, istenilen yapmadığın, yapılmadığında o kişilerin e, nelerle karşılaştıkları, hani neler yaşadıkları, kendilerini e, yani psikolojik olarak, e, teolojik olarak hani hangi e, ıstıraplar, acılar, hani savrulmalarla e, yüz yüze gördükleri, yani bununla ilgili bir tecrübeye defalarca e, şahitim.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı. Hı hı. Neyle karşılaştı?
Çünkü hani kalem erbabı kişisiniz, e, yani dini hassasiyetiyle bilinen yazıları yazıyorsunuz.
Evet, evet.
E, o yapı içerisindeki insanların e, en azından belli bir kısmını okuduğu Risale-i Nur'la bir irtibatınız ve onunla ilgili çalışmalarınız var. Dolayısıyla sanki böyle o, o bunalım içerisinde yani birçok insanın yüz yüze görüşmek istemesi, yani mail yoluyla, e, mektup yoluyla, telefon yoluyla hani böyle bir e, destek alma anlamında yaşadıklarını, yani kişilerin e, e, yapı içerisinde farklı düşündüklerinde veya farklı bir e, yani eylem sergilediklerini veya istenen bir şeyi e, yapmayı reddettiklerinde e, yüz yüze geldikleri e, ne dair bu şekilde bir tecrübeye zaten e, sahiptik.
Hı hı.
Yani e, dolayısıyla bugün hani makro iktidar alanında hani cemaatin, <clears throat> Gülen cemaatinin kendi gerçek yüzünü e, ortaya çıkarmasına son e, iki yıl içerisinde biz MİT krizinden sonra özellikle de e, dershane krizi e, diye sunulan olay ve hele de e, on yedi yirmi beş Aralık sürecinden sonra esasen şahit olduk.
Hı hı. Evet. Dershane olayı.
Ama mikro iktidar alanında zaten böyleydi.
Hı hı. Hı hı.
Yani mikro iktidar alanında zaten yapa geldiği e, şey bu olduğu için hani e, yani ufak dairede bunu yapanın e, yani büyük dairede yani aynı şeyi e, yapacağını zaten e, rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Evet. Büyük dairede. Peki e,